Merhaba arkadaşlar, ben NoNameFX Alihan.
Ben de Ahmet.
Ve bugün sizlerle arkadaşlar önemli bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Tabi sadece arkadaşlar bu bir duyuru videosuyla kalmayacak. İlk öncelikle kanalın gidişatından birazcık bahsetmek istiyoruz. Ondan sonra zaten önemli duyurumuza geçeceğiz. Hemen hızlıca konuya gireyim. Arkadaşlar bildiğiniz ya da bilmediğiniz gibi biz kanala attığımız 20. introdan sonra yaklaşık bir 3-4 ay gibi bir süre içerisinde ara verdik kanala. Bunun sebebi arkadaşlar ben 8. sınıftaydım ve arkadaşlar 2 tane TEOG sınavına tabi tutuldum. Bu tür sebeplerden arkadaşlar sürekli çalışmam vesaire gerekiyordu. Sürekli sınavlarım oluyordu. Ve bundan dolayı arkadaşlar kanala intro atacak veya bir duyuru çekecek fırsatım olmadı. Ahmet'in de pek bir zamanı yoktu maalesef. Aynı zamanda biz arkadaşlar kanalı kapatmayı vesaire de düşündüğümüz oldu, yeni kanala geçme gibi bazı muhabbetlerimiz olduğundan duyuru vesaire çekmedik. Fakat artık geri döndük hani. Ve hani şu anda da aktifliğimiz gayet iyi. Bakalım böyle devam edeceğiz. Aktifliğimiz biraz düşmüş olsa da eskisine göre gayet iyi gidiyoruz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar asıl duyurumuza geçeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bugün ayın kaçıymış tabii ilk önce ona bakacağım. 27 Haziran 2016 Pazartesi. Yarın arkadaşlar Salı günü 28 Haziran 28 Haziran 2016 Salı günü ben arkadaşlar yaklaşık bir buçuk haftalığına, bir hafta bir buçuk haftalığına gibi bir süreyle tatile gideceğim arkadaşlar. Gittiğim yerde internet vesaire olmayacak. Ve aynı zamanda benim bilgisayarım arkadaşlar laptop değil PC. Bundan dolayı hani bilgisayarımı da oraya götüremeyeceğim. Kısacası arkadaşlar bir buçuk hafta gibi bir süre içerisinde kanala intro gelmeyebilir. Bildiğiniz gibi hani bizim kanalda arkadaşlar iki kişiyiz. Ben ve Ahmet, Alihan ve Ahmet. Genelde Minecraft animasyonlu introları ben yapıyorum. 3D introları ise, 3D yazılı introları ise Ahmet yapıyor. Zaten benim yaptığım introların yanında Alihan S. Ahmet'in yaptığı introların yanında Ahmet D yazıyor. Kısacası ben tatile gittiğim için arkadaşlar Minecraft animasyonlu introlar gelmeyebilir. Ve arkadaşlar aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar alımlar açıldığından beri bütün neredeyse başvurular Minecraft animasyonlu introdan yana. Yaklaşık burada 11 tane Minecraft animasyonlu intro var, başvurusu var gördüğünüz gibi. Ve hani açıkçası 3D'yi de biz Minecraft animasyonlu intronun yani 3D'yi de birazcık yükseltmek istiyoruz. 3D intro şeylerini. Çünkü arkadaşlar full Minecraft animasyonlu intro geliyor. Yani hem Ahmet'in kanalda aktifliği azalıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Şu ana kadar kanal açıldığından beri 19 tane şu an burada Minecraft animasyonlu intro var. 4 tane de 3D intro var. Kanal açıldığından beri Minecraft animasyonlu intro daha fazla isteniyor. Hani 3D introyu da Minecraft animasyonlu intro şeyine uygun yapmak istiyoruz. Yani ikisini de aynı istensin. İkisi de eşit istensin. 3D intro da yani fazla gelsin. Onu demek istiyoruz. Yani çünkü arkadaşlar aslına bakarsanız bu biraz da sizin de yararınıza olacak. Nasıl yararınıza olacak? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kişi daha mesela Minecraft animasyonlu intro istedi. Tam şurada. Bunun önünde arkadaşlar daha 11 kişi var. Minecraft animasyonlu çok daha fazla istendiği için gördüğünüz gibi böyle Minecraft animasyonlu sırası oluşuyor. Şimdi bu arkadaşın arkadaşlar, burada bulunan arkadaşın önünde 11 kişi var. Bu 11 kişinin introsu yapılacak. Minecraft animasyonu introsu yapılacak. Ondan sonra kendisi yapılacak. Üstüne bir de tatile gidiyorum. Onun introsu yapılana kadar ta epey bir zaman geçecek ve bayağı beklemesi gerekecek. Fakat arkadaşlar 3D'nin sırası ayrı. 3D intro için başvurduğunuz zaman, yani 3D intro istediğiniz zaman onun sırası ayrı, Minecraft animasyonunun sırası ayrı oluyor. Ve hani bu sizin için daha büyük bir avantaj. Eğer intronuz kısa zamanda yapılsın istiyorsanız 3D introyu da tercih edebilirsiniz. Ve arkadaşlar 3D dediğim gibi 3D intro olmayınca hani Ahmet'in de kanalda aktifliği azalıyor. Demek istediğimiz şeyler arkadaşlar bu kadardı. Son olarak bir de şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Team Fion'a katıldık hani. Team Fion'a katıldık. Bunu da hani bir tane videosunu çekmemiz lazım. Siz de hani Team Fion'a katılmak istiyorsanız buradan hani hakkında bölümünden bütün kuralları var. Bu da bir YouTube takımı hani. Emeğinizi eğer kaliteli videolar çekiyorsanız, emeğinizin karşılığını almak istiyorsanız bu team'e de katılabilirsiniz. Biz de bu takımdayız zaten. Gördüğünüz gibi. Yani başvuru formunda herhalde Team Fioner'ın başvuru formunu açıklama bölümünde koyarız, bu videonun açıklama bölümünde.
Alihan abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Biz de yani yaklaşık bir 9-10 gün sonra bize tatile gideceğiz, haberin olsun yani.
Hmm, tamam.
Ben full boş kalabilirim.
Yani demek istediğimiz arkadaşlar, şimdi bayram olduğu için hani tatiller vesaire var. Onun için introlar bayağı azalabilir. Ve hani 3D introları biraz arttırıp Minecraft animasyonları uygun bir düzeye getirebilirsek 3D intro isteğini, yani daha iyi olur bizim için. Demek istediklerimiz bu kadardı. Umarım iyi konuşabilmişizdir. Çok fazla arkadaşlar akıcı konuşamıyorum hani. İyi konuşamıyorum. Demek istediklerimiz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.